Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalarda e, petrol fiyatlarının önemli ölçüde düşmesi, altın fiyatlarının önemli ölçüde düşmesi ve doğalgaz ile alakalı gelişmeleri konuşuyor olacağız. E, tabii ki e, piyasanın e, içerisinde neler olup bitiyor bunları değerlendiriyor olacağız. Mümkün olduğunca e, bugün yorum yapmaktan ziyade, bazı şeyleri yorumlamaktan ziyade doğrudan bilgi veriyor olacağız. E, bunu hatırlatmış olayım ve başlayalım hemen ons altın ile. Şimdi dün e, Merkez Bankası üyeleri hem Fed'in içerisinden hem de Avrupa Merkez Bankası'nın içerisinden şiddetli faiz artışlarına ilişkin açık kapılar olduğunu gördük. elli baz puanın üstünde faiz artışları yapılabilir düşüncesini gördük. Bu ne demek oluyor bizim için? Şu demek oluyor. elli baz puanın üstündeki faiz artışları para birimlerine talep oluşturur, dolar, e, altın düşer. Ve altın düştü. Bugün de düşmeye devam ediyor. Biz daha önce ne söylemiştik? Bu görüntü sağlandığı sürece bin altı yüz doksan altı hedeflenir. bin yedi yüz on yedinin altına sarkmalar görürüz. bin altı yüz doksan altı hedeflenir demiştik. Beklediğimiz gibi de oluyor. Dolayısıyla derinleşmenin devam etmesini bekleyebiliriz. Derinleşmenin devam etmesini hedefleyebiliriz. E, dolayısıyla bu görüntünün e, altın için aşağı yönlü etkisini e, anlatmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Şimdi bir diğer konu ise Euro dolar tarafında tabii ki. Euro dolar için e, her iki tarafın da faiz artışını elli, elli baz puanın üstünde bir faiz artışını işaret etmesiyle beraber dün Euro'da bir değer kazanımı gördük. Bugün ise dolarda bir değer kazanımı var. E, çok doğal tabii ki. E, bir tarafta e, doğrudan aslında fiyatlamanın gerçekleştiğini, diğer tarafta gecikmeli bir şekilde gerçekleşmesini e, biraz sonra neden, nedenleriyle anlatıyor olacağız. Ama genel hatlarıyla baktığınızda Euro dolar için yükselişlerin satış fırsatına döndüğü görüntü devam ediyor. Şimdi petrol tarafında ve borsa tarafında çok önemli bazı detaylar var. Bunlara değinmemiz lazım. Birincisi, Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen ve İngiltere'den e, Enerji Bakanı bir araya geldiler. Rusya'nın tavan fiyatı uygulamasını görüştüler. G yedi ülkeleri yine aynı şekilde bir araya gelip görüşme gerçekleştirecekler. Şimdi bu görüşmelerin detaylarına baktığımız zaman göreceğiz ki petrol fiyatları daha fazla düşebilir. Petrol fiyatları daha fazla neden düşüyor? Çünkü bir, Rusya'nın satışına ilişkin alıcılara tavan fiyatı uygulayabilmeleri için fiyat belirlenecek. Diğer taraftan İran konusu çözümlenmek üzere. Libya konusu çözümlendi. E bunlara ek olarak adı atılan adımlar, petrol fiyatlarını düşürebilmek için atılan adımlar siyasi ve politik açıdan devam ediyor. Tüm bunlar seksen beş doların altına geri çekilmeleri gösterecek bize. Yayının başında söylediğim gibi bunlar birer yorum değil. Hemen hemen her gün yorumda bulunuyoruz biliyorsunuz. Bu olay olduysa şöyle olabilir şeklinde yorumluyoruz. Bunlar yorum değil. Bunlar şu anda e, dün akşam ve bugün sabah gerçekleşen olayların aslında net karşılıkları.
Zaten iki işlem gününde de gördüğünüz gibi petrol düştü. Düşmesinin sebeplerini ve bundan sonraki süreçte de e, süreci bu şekilde ilerleteceklerini açıkladıkları için söylüyorum bunu. Petrol seksen beş dolara düşme eğilimini sürdürecek şeklinde yorumluyoruz. Euro dolarda da yine yükselişler satış fırsatı diye yorumluyoruz. Ons altında da bin altı yüz doksan altı diye e, anlatmış oluyoruz. Buradaki e, konular aslında gelişmelerin sonucu olarak ortaya çıkıyor. Bizim e, bir görüş bildirdiğimiz durum söz konusu değil. Şimdi DAX tarafında da yine aynı şekilde çok keskin bir olay olması sebebiyle düşüş gördük. Gün içerisinde açıklama yapılmadı ama daha sonrasında yapıldı. Normal olarak J P Morgan dünyanın en büyük bankası Frankfurt'taki ofisine Almanya vergi e, Almanya'da vergi kaçakçılığı sebebiyle baskın yapıldı. Bu iki bin beş iki bin on bir yılları arasında gerçekleşen bir olayın sonucu. Soruşturma zaten devam ediyordu ve biz geçtiğimiz yıllarda Deutsche Bank'ın yüzde elli sekiz kayıp yaşadığını görmüştük. Benzer bir şekilde Merrill Lynch'e e, baskın düzenlenmişti. Şimdi de J P Morgan'a, dünyanın en büyük bankasına Almanya'da baskın düzenlendi. Bunu daha sonra açıkladılar ama bu sırada e, hisse senetleri düşüşe geçmişti. Bugün de benzer bir şekilde gapli bir açılış yaptık endeks vadelerinde. Daha fazla geri çekilme için e, resmen artık e, av başlamış durumda. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Bir taraftan e, Avrupa farklı farklı konularla boğuşuyorken bir taraftan da e, bu vergi soruşturması ile alakalı çok ciddi adımlar atılıyor. Gördüğünüz gibi dünyanın en büyük bankasına soruşturmayı ansızın ofislerine baskın düzenleyerek yaptılar. Ha tabii ki aradan on bir yıl geçmiş. E, bunun belgeleri duruyor mudur orası tartışılır ama sonuç itibariyle itibar zedeleyen ve hisse senetlerine negatif yansıyan bir görüntü. Şimdi doğalgaz tarafına gelecek olursak çok enteresan gelişmeler yaşanıyor. Doğalgaz global fiyatında düşüş gösteriyor. Ama Avrupa'da biliyorsunuz rekor kırmaya devam ediyor. Çünkü e, süreç bir kez daha başladı. otuz bir Ağustos'tan itibaren biliyorsunuz Gazprom gazı kesecek demiştik üç günlüğüne. Bugün de kesinti devam ediyor olacak. Dolayısıyla problemli bir görüntü var. Doğalgaz fiyatları evet düşüş gösterebilir ama bu düşüşe rağmen daha önce de söylediğimiz gibi e, ciddi bir şekilde Avrupa'da fiyatlar artıyor. Şimdi bakın açıklamaları tekrar yineliyorum.
Avrupa ne demişti? Gazprom gazı kesiyor, sebepsiz yere kesiyor demişti. Gazprom da daha sonra çıktı açıklamayı yaptı. Daha savaş başlamadan önce verdiğimiz siparişleri, e, parçaları ya artık yaşlanmış, kullanılamaz hale gelmiş olan parçaların siparişlerini Avrupa ülkeleri Almanya, İtalya ve Fransa göndermiyorlar demişti. Göndermedikleri için biz bu bakım çalışmalarını sıklaştırdık demişti. Gazprom bunun belgelerini de yayınladı. Avrupa ise buna cevap dahi vermedi Avrupa ülkeleri. Hala diyorlar ki kesintiye uğratıyorlar. Gazprom da şu şekilde bir yanıt verdi. Savaş çıktığında dahi, Ukrayna'ya girildiğinde dahi gazın geçiş noktalarında askeri bir müdahale olmadı. Kanıtlarıyla bunu da sundular. Biz burada kesintileri mecburen yapıyoruz. Onlar bize destek olmadığı için yapıyoruz diye açıkladılar. Şimdi Batı medyası istediğini söylesin. Bunun aksini iddia eden belgeleri yayınlamadıkları sürece global olarak doğalgaz fiyatları geri çekilme gösterebilir ama Avrupa için maalesef yükseliş göstermeye devam edecek. Bu kesintiler sebebiyle daha da ciddi yükselişler görecek. Avrupa bayağı bildiğiniz Rusya'ya çelme takabilmek için kendi halkını ezmeye devam ediyor. Yeni anlaşmalar yaparken de gördüğünüz gibi zorlanıyorlar. İşin içinden çıkam- çıkamıyorlar ve sürekli fiyatlar yükseliyor. Enflasyon yükseliyor. Bizim ülkemizde de gördüğünüz gibi bir kez daha zam geldi. Global fiyatlar düşerken bizim ülkemizde zamın gelmiş olması birazcık enteresan tabii ama doğal olarak e, yani ülkemizde zaten biliyorsunuz normal bunlar. İlginç yerlere gidiyor yani e, ülkemizdeki fiyatlamalarda. Şimdi e, bu görüntü içerisinde tabii ki daha önce de açıkladığımız gibi doğalgaz, petrol, elektrik gibi fiyatlar, enerji fiyatları yükseliş göstermeye devam edebilir. Bizim de bundan korunabilmek için e, daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ama kısa vade için e, petrol fiyatlarının, e, doğalgaz fiyatlarının, elektrik için bahsetmiyorum, doğalgaz ve petrol fiyatlarının şu anki politik, e, siyasi ve politik strateji sebebiyle düşüş eğiliminde kısa vadede kalacağını söyleyebiliriz. Daha sonrasında ise artık arz ile alakalı OPEC bir adım atarsa e, yükselişten bahsedebiliriz ama önümüzdeki üç işlem günü için e, aşağı yönlü eğilim daha kuvvetli diyebiliriz. Bu şekilde yorumlamış olalım. Sanıyorum herhangi bir detay kalmadı. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.